Doğru.
Reytingleri gayet iyi olan orada ki biliyorsunuz İsrail'de bizim reytinglerimiz bayağı düşüyor.
Biraz benziyor aynen.
Burada hikaye şu.
Cin gibi dinliyor bak, böyle gözlerini kısa kısa dinliyor bak şimdi.
Evlenecek çiftleri, nişanlı çiftleri iki çifte çıkarıyoruz. Aileleri orada oluyor, yarıştırıyoruz. Bir takım oyunlar oynatıyoruz. 4 etaptan oluşuyor. 5. etap final etabı oluyor. Her etapın sonunda
Stüdyoda çekiyorsunuz.
aynen öyle stüdyoda çekiyoruz. Her etapın sonunda kazanan çift bir ev hediyesi kazanıyor.
Araba veriliyor.
Evet.
Birincinin ev kazanması çok iyi. Vallahi bu kiralar bu kadar pahalıyken süpermiş. İyi güzel söylediniz bunu.
Finalde 5. etap bittiği zaman yani bu yarışmadan galip çıkan çiftin düğününü yapıyoruz. Ev eşyalarını alıyoruz.
Bari kocayı da biz bulaydık bari. Bu nedir ya? Hepsini biz yapıyormuşuz.
Tatil hediye ediyoruz. Tatil de hediye ediyoruz. Bir de balayına gönderiyoruz.
Madem Bey.
<laughs> Belki bana da oradan bir kısmet çıkar. Evet, gerçekten. Ya söylediğiniz şey harika.
Evet, program hafta sonu 2 gün yayınlanacak Delebip.
Hafta sonu 2 gün.
Cumartesi pazar.
Ne güzel ya.
<laughs>
Zaten bant çekeceğiz herhalde.
Bant çekeceğiz. Bant evet.
Bant çekeceğiz, hafta sonu 2 gün yayınlanacak. Projemiz bu.
Çiftler nişanlı oluyor. Nişanlı. Direkt hazır nişanlı.
Evet.
Nişanlı her çiftin aile akrabaları geliyor.
Ha, evet, sevgili de olabilirler ama Caner.
Onları desteklemeye.
Yani ille nişanlı olması gerek yok.
Zaten hani biz evlendirmiyoruz.
Atıyorum sevgili de olurlar ama hani finalde evlenmek isteyen çiftleri yarıştıracağız.
Zaten evlenecekler.
Duygu, sen şimdi bilgisayardan programın sunumunu yap artık hadi.
Ve çok eğlenceli. Sunum yapalım size. Evet.
Her etapta da şey kazanıyorlar. Mesela evin bir odasını. İşte şimdiki etapta yatak odası.
Dalga geçiyorsun ya, bayıldım. <laughs> Yani kazanan mutfağı kazanamaz zaten.
Çok eğlenceli.
Yani, öyle bir şey mi yani? <laughs>
Gönder istersen şöyle.
Ya şey
Güzel, tamam. Hemen Burcu'yu yan koltuğa alın.
değiştirsem olur mu acaba?
Size zahmet herhalde.
Geç sen böyle. Ben mi geleyim? Yok yok, sen böyle otur.
Evet.
Ha, oraya gelsin çünkü bizim açımızdan o mühim.
Tamam, süper.
Bu işi yani buldunuz mu sunucu? Şu an konuşuyor musunuz yoksa?
Tabii ki seni düşünüyoruz diyeceksiniz, tabii ki.
İşte sevmiyorum. Ha beni düşünüyor.
İşte. <laughs> Evet, direkt sizi düşünüyorum.
Sen Duygucuğum sen sunacaksan
Değil mi?
Bu iş oldu mu peki? Şu an evet.
İlk aklımıza gelen sizsiniz.
Geç istersen. Cancığım ben şöyle geçeyim.
sesi çok değil değil mi?
Biz daha güzel bir...
Kesinlikle.
Tabii tabii.
Profesyonel kızın hali başka ya. Bak her türlü düşünüyor.
Oo, bayıldım, tüylerim diken diken oldu. Gerçekten.
Bayağı bir yükseldi Burcu. Tamamdır arkadaşlar. Bu bize işaret, çok güzel, çok iyi oldu.
Ay çok güzel.
Burada iki sunucu var. Bizim düşündüğümüz tek.
Tamam ben.
Kesinlikle bu iş için sizi düşünüyoruz. Bunu biraz daha vurgulayalım.
Yani kesinlikle biz tek sunucu diyoruz ve sizi düşünüyoruz.
İsrail'de bir numara. Reyting rekorları kıran bir yarışma olmuş.
Ay tüylerim diken diken oldu.
Aynen çok hoş.
Ailelerin lanse etmesi çok güzel.
Evet, çok da eğlenceli yarışmalar var işte.
<laughs> Tabii ki bu. Hoş oldu, bu güzel oldu.
Aa, bayıldım.
Yani gelip orada eş seçmeceye falan gerek yok yani.
Evet, oyunlarda beceriksiz olurlarsa çiftler tabii birbirlerinden de tiksinebilirler. Onu da <laughs> söyleyin.
Ama tabii yarışmanın formatı gereği eğer orada hani bu yarışmada beceriksiz olursa bir taraf hani belki de araları bozulur mu onu bilmiyoruz.
Bayıldım, çok iyi. Nerede çekeceksiniz?
Finali de artık sizin düğünle bitirmeyi düşünüyoruz deyin.
Finali de sizin Burcu Hanım. Burcu Hanım. Finali de sizin düğününüzle bitiriyormuşuz. <laughs>
Sezon finali.
En son sezon finali.
Evi boş vereceğiz size. Siz artık kendi zevkinize göre döşersiniz <laughs> finalde.
Anlaştınız yani.
Sıcak bakmak.
Yani biz şeyde anlaştık.
Burada sizin becerileriniz de çok önemli de Duygu. Yarışmadaki oyunların nasıl yapıldığını anlatmanız gerekiyor. Oraya girelim artık yavaş yavaş ki bağlayacağız sonuna doğru.
Yani burada bir de sizin şöyle bir şey rolünüz var aslında. Yarışmalarda her yarışma öncesi sizin mesela nasıl yapıldığını göstermenizle ilgili. Kısaca anlatmak, bir iki göstermek. Ay, bu oyun şöyle bir oyun mesela gösteriyorum gibi.
Siz başka oyunlarda koyacak mısınız peki?
Tabii tabii.
Atıyorum top atma bilmem işte.
Ya zaten bu formatın da
Bu örnek
Bence
kendi içinde böyle
şeyler.
orada zaten şey çıkıyor. Yani o neydi İlker Hayran'ın sunduğu programdaki
Aynen.
Evet.
komikler olmalı.
Çok güzel. Buradan yürüyün oyuna doğru yavaş yavaş. Güzel girdiniz.
Ha, süper.
Zaten döndüre döndüre oynatıyor.
Tabii tabii. Bunlar seçilecek.
Sizin için örnekler bile getirdik de Caner oyunlardan.
Bir örnekleri bile getirdik top atması.
<laughs> Toplarımız bile var. Ya mesela benim
Çemberi bilmem neyi.
Ha, süper.
Evet, süper dedi. Bu pası kaçırmayın. Hadi gösterin oyunu hemen. Full hazırlıklıyız ya. Baksana.
Ya mesela
Neredeyse bir saat içinde çekime girecek.
Ya biz bayağı şey.
yani şey buraya getirdiklerimiz hani şey basit.
Daha komplike şeyler de olacak.
Mesela benim hoşuma giden o 10 bardak
Gibi değil yani.
Bardaklı oyuna bayılıyorum de Lebip gülerek.
10 top mu atabilirim?
5, 5.
Ben ona bayılıyorum mesela. Yani basit ama
Ya nasıl böyle bir oyuna nasıl bayılabilirsin?
Aynen aynen.
İzlerken böyle.
mesela örnek veriyorum.
Evet, verelim topları hadi.
Mesela top şey bardak var sizin elinizde. Ve işte bu şimdiki işte etabımız işte yatak odası takımı için bilmem ne. Ve bakalım nasıl işte
Ay biraz gerildim ben.
Ve atamayacağım filan atamayacağım.
kaç tane bir dakikada kaç tane atılıyor.
Oyunu Burcu'ya yaptır şimdi Duygu.
Yani mesela hatta şu anda da yapabiliriz. Can sen tutar mısın?
Küçük kız. Sevdi. Evet, dublör arkadaşımız lütfen çok dikkatli olsun. Sayın seyirciler, sakın bu şakayı evde denemeyin benden söylemesi.
Hani siz buradan mesela atıyorsunuz. Mesela işte atıyorum 3, 2, 1 başladı.
Ya oradan herkes sokar o topları. Biraz daha geriden attırın.
Biraz geri Burcu Hanım, birazcık geri. Aynen. Mesafe çünkü.
Hadi bakalım bir daha, bir daha.
Ha, yakalayamadım.
Atışlara devam. Bir defa daha girsin top arkadaşlar. Bir defa daha girsin.
Evet, bravo.
Evet. Şimdi topu bardağa sokmaya çalışırken dengeni kaybet ve camdan çık. Eyvah, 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 eyvah. Çabuk, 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 çabuk yardım etme. Ambulansı arayın. Yardım etmeye çalışın.
Aa!
Can iyi misin? Ambulansı ara, ambulansı ara. Ambulansı ara.
Telefon ver.
Duygu, Burcu'nun önünden telefonu alıp ambulansı ara.
Merve.
Can, iyi misin yavrum?
Önde telefon, evet.
Şifreni gir, şifreni gir. Şifreni gir.
Ambulansı ara.
112.
Burcu'nun ifadesine bakar mısınız? Şok oldu, tamam.
Abi öyle top mu atılır ya?
Alo.
Evet, çok tehlikeli bir durum olmadığını söyle.
Eyvah eyvah.
Evet Merve, sen başka birinden de yardım iste ve Burcu'yu tek başına bırak.
Tamam, hareket ettirme, hareket ettirme, hareket ettirme. İç kanama olabilir, hareket ettirme. Kanıyor, baksana bir yerleri kanıyor ya.
Evet, ay yerinde olmak istemezdim Burcu'nun. Beti benzi attı, yüzü kireç gibi oldu. Evet, şeyi gördü galiba değil mi? Kanı gördü, sahte.
Tamam, oynatma, oynatma, oynatma.
Evet, evet, evet. Ortamı biraz sakinleştirin. İyi deyin, hayati bir şey yok.
İyi misin oğlum? He?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Tamam.
Neresi kanıyor be? Neresi kanıyor?
Ellerine girdi.
Duygu, boynunun altına koymak için bir şeyler iste Duygu.
Tamam, hareket ettirme.
Çanta verir misiniz boynuna? Bir çanta verir misiniz boynuna falan?
Hareket ettirme.
Cam var.
Altına kafasına bir şey koysana.
Bir şey verir misiniz? Pardon, şu çantayı verir misin? Koyar mısın boynuna?
Yazık, çok korktu, dayanamıyorum. Geliyorum arkadaşlar ben. Hadi toparlanın. Geliyorum, geliyorum. Daha fazla üzmeyelim. Haydi.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.